Selam arkadaşlar. Bugün kargo açma videosu. Ee, P R paketlerimin hepsini biriktirdim. on günlük falan bir P R paketi var burada. Sonra dedim ki bunları biriktireyim. Biriktirdikten sonra toplu açayım. Bu tarz videolar çok seviliyor YouTube'da o yüzden. <laughs> Az önce açmaya başladım. Açtım da e, baktım kameranın tripodunda problem varmış. O yüzden en baştan başlıyorum. Arkadaşlar şunun yani paketi o kadar güzeldi ki ama açtığım için darmadağın oldu. Bu ne biliyor musunuz? Bu Amerika'da gerçekten ee, ben buraya geldikten sonra gördüm. Çok çok ünlü bir marka ve çantaları mükemmel. Ve bana üç gün önce falan yazdılar. Yazar yazmaz ertesi gün kapıdaydı. Ben kutusunu açtım. Şimdi size gösteriyorum. <laughs> Hatta şunu falan da taktım. Normalde sadece şu şekildeydi. İçine koymuşlar ee, şu askı kulbunu. Çanta mükemmel. Derisi falan o kadar güzel ki arkadaşlar, buram buram ben çok kaliteli bir çantayım. Bana bakın. <laughs> Buradayım diyor. Ee, bayıldım gerçekten. Özellikle rengini de çok sevdim. Ee, bu aslında gri olarak geçiyor ama biraz beji de andırıyor. Bence grilerle de e, siyah alt tonlu ürünlerde, işte kahverengi ürünlerde hepsiyle gider diye düşünüyorum. O yüzden bu renge bayıldım. Zaten gördüğümde böyle gidiyorum. Seçmem için bir liste verdiler. Listede bunu gördüm, dedim işte bu. Budur. Yani büyüklüğü de çok güzel. Ne çok büyük ne çok küçük. Tam böyle her zaman kullanabileceğim şık, zarif çanta. Artık bundan sonra hep bunu kullanacağım. Hatta çantanın linkini size bırakmak istiyorum. Ee, o kadar güzel modeller var ki mutlaka bakmanız gerek. Şöyle aşağıya bırakıyorum. Detaylı olarak incelersiniz. Şunlara da çok teşekkür ederim. Hop. Şimdi geçiyoruz. Ben şunlara geçeyim. Aydın günlerdir bunları açmak için o kadar heyecanlı ki. Aydın parfüm çok seviyor arkadaşlar. Yani çocuk parfüm delisi. Ee, bunlar TikTok Shop'tan geldi. Ee, Amerika'da TikTok Shop denilen bir şey var. TikTok Shop'ta e, bizim bildiğimiz e, TikTok var ya, Türkiye'deki TikTok. Onun içine bir e, shop, yani alışveriş e, detayı eklemişler ve o kadar çok tutuyor ki. Neden? Çünkü bir video platformu ve insanlar denedikleri şeylerin videolarını çekiyorlar ve linklerini ekliyorlar. E, aslında bizim e, Türkiye'de de Trendyol'un böyle bir şeyi var diye gördüm ben, çünkü birkaç arkadaş link bırakıyordu. Ama e, bu Amerika'daki TikTok Shop'ta böyle çok pratik yani. İşte e, bir fenomen olmana ya da böyle çok takipçi olmasına da gerek yok. E, ürün deneme içerikleri çeken bir insansan e, ücretsiz ürün talep ediyorsun ve gönderiyorlar. İşte gene TikTok Shop'tan geldi bu da. Öyle ürünleri denemem için.
Zaten ben bunları kokladım da işte. <laughs> Çünkü Aydın günlerdir geliyor, sıkıyor. Anne bak bu kendi kokuyor. Bu banana kokuyor. Arkadaşlar bildiğiniz şeker kokulu. Ama çok güzel, böyle kötü e, bir parfüm kokusu değil. Bayılırsınız yani. Fresh bir şeker kokusu. Normalde ben biraz daha çiçeksi kokuları seviyorum ama sevdim bunu. Bu da marshmallow strawberry yazıyor. Buraya görsel olarak bırakmışlar, tamam mı? Çilek, gummies falan. Onların fotoğrafları var. Aydın bunlara bakıyor. Anne bak bu içinde bunlar varmış. Bunlar anlatıyor bana sürekli. <laughs> Şapşirik ya. Sanki bir tanesi beyazdı ya. Bu beyaz mıydı? Bakayım. Evet, bunun kapağı beyazdı. Bu biraz daha gece e, geceleri kullanabilecek bir tık daha ağır. Diğeri daha fresh. Bir tık daha ağır bir parfüm ama bu da güzelmiş. Ama hangisini tercih edersin dersen bunu daha çok tercih ederim. Dediğim gibi ben biraz daha fresh kokuları seviyorum. Ağır kokuları sevmiyorum. Şu da ne biliyor musunuz? Bunu kocam için dedim alayım, bir de inceleriz. Kocam sever böyle şey. Benim Nuri scrub delisi arkadaşlar. <laughs> Çok seviyoruz scrubları. Aşkım bak. Tam senin istediğin şeyde yani böyle yağlı yağlı.
Böyle yapınca bir daha şey sürmene gerek kalmıyor.
Çünkü neden biliyor musunuz? Nuri'nin teni çok kuru arkadaşlar. Ve e, scrub kullandığında kremleme, eğer yağlı bir scrubsa kremlemeye ihtiyaç duymuyor. O yüzden çok seviyor. Bu da e, zaten shea ile shea yağındanmış aşkım. Shea yağından bir scrub. Bunu göndermişler. Bunların ben bir de minik minik videolarını çekeceğim yani. Ya bu çantanın diğeri nerede? Aydın aldı gitti bunu. Bu da hem Alim'e hem de Aydın'a şu şekilde çanta yapmışlar. Bakın bayıldım ya buna. Bakın üzerinde Aydın yazıyor. Çok iyi değil mi? Taktım Aydın'a, çok güzel oldu. Çok da yakıştı. Ve çantanın kalitesi de güzelmiş. Buralar normalde file olunca yırtılıyor sulu koyunca. Bakın burada file yok. Şurada ayrı detayları var. Şu ön detayı falan da güzel yani. Aydın biliyorsunuz ki kindergarten'da, yani ana sınıfına başlayacak yavaştan. Hatta önce preschool'a başlayacak, sonra bir sonraki sene ana sınıfına başlayacak. Onun için gayet yeterli, güzel bir çanta. Hatta Alim için de yeterli. Alimler kitap falan götürmüyorlar. Sadece ince bir dosya götürüyorlar ve beslenme çantalarına suluğunu koyuyorlar. Başka bir şey koymuyorlar Alim'in okula giderken. Ortaokulda falan kitap götürüyorlar mıdır acaba? İlkokulda kitap falan yok arkadaşlar burada. Okulda bekliyormuş kitaplar. Böyle Alim'e de aldım, Aydın'a da aldım. Şimdi geldik büyük olan kargoya. Hadi bakalım. Bunun içinde bu Temu kargosu arkadaşlar. Bunun içinde ee, abi bir sürü şey. Bu ne ya? Ben böyle bir şey mi seçtim acaba? Hatırlamıyorum ben.
Şurada bakın, şu iki kutu kahve köşesi. Temu'dan da dedim ki kahve köşesi kurulmuşken kahve köşesine malzeme alayım dedim. Kahve köşesine aldığım malzemeler bunlar da. Öyle yani. Şöyle açayım size. Şöyle ikili bu. Ya bayağı oldu. Bunlar yurt dışından geldiği için bayağı bekletiyorlar. Şöyle bunları hatırladım şimdi. Buna dedim çayları koyarım. Ah! Diğer taraftan çıktı. Birazdan da satine gelecek. Her tarafı hallaç pamuğuna çeviriyorum şu anda. Aa, bir şey daha var burada. Bu ne? Böyle cam falan bir şeyler de aldım. İnşallah kırılmamıştır yani. Kıta değiştirdiler sonuç olarak. <laughs> Aha! Arkadaşlar ya, şunun güzelliğine bakın. İnanamıyorum. Aşkım şuna bak.
<laughs>
İnanılmaz güzeller bakın.
Çok güzel altın. Senin altın kaşık şeyler var.
Üçlü. Çok güzel ya, bayıldım.
Uyumlu öyle.
Ya bu yemek yaparken falan videoları çekerken altın çok güzel duruyor. Gördüm dedim ben de bakayım bir alayım. Diğerleri kahve köşesi için ama bu videolar için aldım bunu. Yemek videolarında falan kullanırım diye. Aldım. Şunu da geri içine koyayım da. Bu da ne biliyor musunuz? Ya bunun başka bir rengi olsaydı çok güzel olacaktı ama maalesef pembesi vardı. Bu ocakta espresso makinesi. Şöyle şu şekilde buraya kahveyi sıkıştırıyorsun. Kahveyi sıkıştırdıktan sonra espressonu yapıyorsun. Buradan kaynıyor. Bunun altına bir şey konuluyor mu acaba? Hmm, bilemiyorum. Bilemiyorum. Ha, bakın buraya su koyuyorsun. Şimdi fark ettim. Hmm. Deneyeceğiz bakalım. İşte bu da kahve köşesi için bir takım zımbırtılar. Vallahi o demirler falan hiç yamulmadan gelmiş. Umarım diğerleri de öyle gelir. Bunlar da ne biliyor musunuz? Kupanın az bir şey kalmıştı. Dedim ki kalanları falan değerlendirmek için bir şeyler aldım. Ne ki? Ha. Bu da arkadaşlar. Bakın şöyle kahve karıştıracağım.
Bakın. Şöyle hatta standlı küçük. Pıs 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 şöyle şu şekilde karıştıracağı da var. İçinde pili yok ama. Pilini takmamız lazım önce. Şöyle bir kahve karıştırıcı arkadaşlar. Soğuk kahve yapmak için. Bu nedir burada? Evet. Aha. İşte bak. Bundan bir tane daha almak istiyordum ama var mı acaba? Evet geldi. İki tane farklı şekil aldım. Aynı değil. Biri küçük biri büyük. Bunlar da işte yanına şekerlik, çaylık. Böyle kahvenin yanına koymalık. Bakın. Norimo. Bak.
Hmm.
Yanına minik tatlılar falan koymak için. Severiz biliyorsunuz böyle ahşap şeyleri. Ahşap çok seviyorum ya. Safira sevmiyor mesela ahşap. Ama ben böyle ahşap falan şey evde gördükten sonra o da sevmeye başladı beni evde gördükten sonra. Bacıko'yla birbirine, birbirimize etkiliyoruz. Şuna bir bakıyorum. Ha bakın. Bu da bardaklık. Bardaklar açmak için kullanacağım. Hatta şundan iki tane alsam da olurmuş yani. Bu sanırım kahveleri koymak için. Benim vardı aslında da biraz bir fazlalaştırdım. Bunun kırılma ihtimalinden korkuyordum ama güzel paketlemişler. Kırılmayacağını düşünüyorum inşallah. Evet, sağlam gelmiş. Aşk, ya arkadaşlar bayılacaksınız. Bakın şuna. Üçlü seri şeklinde. Şekerlik olarak kullanacağım bir tanesini. Bir tanesini kahvelik. Bakar mısınız? Şöyle üçlü. Aşkım bak. Nuru da bakıyor.
Güzel mi?
<laughs> Ben de bakmasa bak diyorum hemen. Bakın şöyle.
Güzel olmuş. Kaşığı sevdim. Kaşığını güzel.
Yanında da hemen kaşığı var aşkım, kahvesine, işte şekerine falan koymalık. Bakın. Çok tatlılar. Şöyle üçlü bir set. Fatma bunu beğendi. Fatma buna bayılıyor, ayılıyor şu an. Şimdi bunlara tek bir, şimdi iki reklamlık anlaştık. Bunlar kahve köşesi için olanlar. Bir de kıyafetler var. Yine aynı firmanın. Buna bakacağım. Evet. Başka bir şey kalmadı değil mi? Bir de şöyle küçük zımbırtılar var arkadaşlar da son şeyleri kalmıştı. Bu ne içindi ya? Ben bunları gördüm. İçine bir şey koyuyorlardı.
Neyse arkadaşlar işte. Bu da bir şey içinde ama tam olarak ne, ne için olduğunu anlayamadım. Önemli değil. Bunlara geçiyoruz. Arkadaşlar bunlardan bir tanesi etek, bir tanesi mont. Benim kahverengi sevdamı artık tahmin edebiliyorsunuz birazcık. <laughs> Kahverengiyi çok seviyorum. Ben buradan bir kere bir etek aldım. Ee, ve mont aldım. Çok güzeldi gerçekten. Ondan sonra şu an ama bu çok küçük görünüyor. Bu bana olur mu acaba? Vallahi hiç olacağını da düşünmüyorum ya. Biraz küçük geldi gözüme. Hayırlısı be güzelim. Keşke bir tık büyük söyleseydim. Ya geçen sefer çok büyük gelmişlerdi. Neyse şöyle bir ve şöyle bir mont. Bu mont mağazaya göre bayağı pahalı. Ama işte parasını hak ediyormuş bakın. Giyeyim mi? Görmek ister misiniz? Duyuyorum giy dediniz sanki. Hemen giyip bakacağım. Montun güzelliği şaka mı? Çok iyi ya. Değil mi kocişko?
Evet.
Ya uzunluğu falan da çok güzel yani. Ne çok uzun ne çok kısa. Uzunluğu da çok güzel. Şapkası falan var. İçinde kürkü var. Ay şuradan kendime bakacağım. Şey, benim bir tane akrabam var Büşra abla. Yeni bir şey aldığında hemen çifte telli oynardı. O aklıma geldi size gösterirken.
Where are you going?
Gerçekten bayılıyorum. Bir de şöyle bir etek arkadaşlar. Deri bir etek. Aydın ne haber?
Bye.
Olursa mük. Olmazsa yandük.
Hadi gel. Gel otur yanıma.
Esneme payı var ama.
Oh, come on.
Ah, annesini izliyor benim oğlum. Aydın beğendin mi montumu?
Yeah.
Güzel değil mi? Aa, o ses de ne? Aa! Aman Allah'ım! Bu çocuk çok korkutucu sesler çıkarıyor dedi. Allah. Ve şimdi son olarak Aydın gel buna beraber bakalım. Bunları çünkü kurarken bakacağız. Dikkatli ol anneciğim, çay var orada.
Çay?
Evet.
Tamam anne.
Ya ben senin o tamam anne diyen dillerini, dillerini yerim. Oh, yerim o dillerini. Duydun mu?
Yeah.
Bu da arkadaşlar yemek takımı.
Mix. Is it gonna mix it? But it's not working.
Evet, çalışmıyor. Ay Allah kırmayalım inşallah.
Mixing.
Evet, şuradan başlayalım.
Um, so I forgot what to put that mixing. Mm. Not working again.
Aa, büyüklükleri çok güzelmiş ama.
Mm. What was this something? <laughs>
Bakar mısınız yemek takımına, desenine? Hep beyaz kullanırım ben normalde, ilk defa
Oh, out.
Alim yavaş yavaş olun.
desenli aldım. Nasıl?
Wow.
Aydın sen?
Hadi git, ma git annenin yanı tabaklara
Good.
Yavaş ol anneciğim, sakın kırma.
otur geç.
Dur dur Aydın, dur dur. Geri koyacağız.
There's something on it.
Yok yok, geri koymamız gerekiyor. Çok tehlikeli, geri yerine koyuyorum arkadaşlar. Tamamen açtığımda tekrar çekerim size.
No. That was cool.
Burada bir şey var mı? Yok. Boş hiç.
Yo.
Bunda var. Evet arkadaşlar. Videomuz şimdilik bu kadar. Birazdan devam edeceğiz.
Heavy.
Kurulumlarla devam edeceğiz. Sizin beğendiğiniz ürünler var mı? Bakın aşağıya yazın, merak ettim. Ya da incele, bunu detaylı göster dediğiniz ürünler varsa yazabilirsiniz.
I'll go get my scissors. I'm gonna get my scissors and coming.
Şimdi sonraki bölüme geldik. Bunlar da ne biliyor musunuz? Benim kocam sabah e, bizim toplu alışveriş yaptığımız bir yer var. Toplu alışverişimizi yaptık.
Ow.
Oraya gitti ve toplu alışverişimizi yaptık, geldi. Bakalım bu sefer Türkiye'den mi? Bu Türkiye'den değil Nuri ya. Bakalım nasıl olacak.
Georgia.
Bu seferki İtalya'dan. Aa yok, Türkiye. Ya arkadaşlar inanamayacaksınız ya, bak bugün Temu'nun ürünlerini açıyorum. Temu'nun üründekiler, içindekiler hep Made in Türkiye. Bakın bunlar da görüyor musunuz? Hep Made in Türkiye. Şuna bakayım. Allah Allah ya, biz bu kadar dış ticaret yapıyor muymuşuz diye düşündürüyor beni artık. <laughs> Yani gözüm mü gidiyor bilmiyorum. Neye baksam Türkiye, Türkiye, Türkiye. Gerçekten şey yapıyormuşuz yani. Ben bunu geçen sefer aldım. Ee, bunu böyle, bu domates kurusu arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Domates.
Domates?
Evet, domates. Aydın onu yere atma anneciğim.
What?
Bu domates kurusu. Bunu ince ince kıyıyorum. İçine de böyle bir zeytinyağı koyuyorum.
I made it!
Bir kavanoza koyuyorum. Sonra salataların içine atıyorum. Sandviçlerin içine atıyorum. Mükemmel bir lezzet. Gel.
I'll go back.
Gel sen de gel. Hadi. Beraber beraber bakalım.
Yeah.
Sen anlat bakalım. Bu ne? Bu ne Aydın?
Um, domates.
Domates. Tamam mı?
I just say domates.
Sen Türkçe konuşman gerek ama, tamam mı?
Is that knife?
Evet, ona bak arkadaşlar Türkçe anlamıyor, anlıyorlar. O yüzden Türkçe konuş. Bu ne peki Aydın?
Um,
Peynir.
Peynir. Peynir.
Evet, peynir. Peki bunu ne için kullanıyoruz biz?
Mm, pizza.
Evet.
I just said pizza.
Evet. Ben pizza dedim, pizza dedim diyeceksin.
It's for pizza. Pizza dedim.
Pizza dedim. Peki bu ne Aydın?
Um, avocados.
Evet.
I said avocados like that.
Seviyor musun avokadoyu?
I'll go get my scissors.
Scissors ne yapacağız? Hayır açma. Scissors'ta bir şey yapmayacağız. Böylece koyacağız avokadoyu.
I got open the laser, I said.
Bunda hiç olmuş yok zaten.
Let's go open the laser.
Tamam. Bu da arkadaşlar bizim burada en sevdiğimiz balık. Gerçekten güzel oluyor tadı. Buna da dil yazmışlar. Product of Colombia. Kolombiya'dan geliyormuş. Bildiğiniz dereotu arkadaşlar. Bizim dereotu. Bu da limon. Limon çok tüketiyoruz. Kışın zaten ekstra tüketiliyor. Bir de ben arkadaşlar bir limon ve yoğurt bağımlısı olduğum için yani bu evdeki limon ve yoğurt ihtiyacının yüzde seksenini ben şey yapıyorum.
Mm, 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 mm. Uh, can we open it?
E, yükleniyorum. Geri kalan kısmını evdeki diğer e, faili meçhul arkadaşlar.
Mom, can you start opening it?
<laughs> Ve arkadaşlar ben gerçekten evde mesela limon ve yoğurt yoksa evde hiçbir şey yok diyorum ben.
Mommy?
Evde hiçbir şey yok. Tamam kes anneciğim. Yani böyle her şeyin içine limon sıkmam lazım. Bütün çorbaların içine limon sıkmam lazım. Salataların içine limon sıkmam lazım.
I own the avocados.
Bir sandviç yapıyorsam içinde bir yeşillik tarzı bir şey varsa ona limon sıkmam lazım.
Oh. Ooh.
Zeytinin içine limon sıkmam lazım.
Ooh.
Yani limonsuz bir hayat benim için çekilmez oluyor. <laughs> Ve yoğurt. Yani yemeklerin üzerine, üzerine gitme, gidip üzerine dökülecek bir şey yoksa o zaman da yemeklerin yanına yoğurt yerim.
Give me that.
Muhtemelen yüzümdeki akneler de yoğurttan kaynaklı olabilir ama vazgeçemiyorum.
Can I open the fish?
Yoğurt mu, güzel cilt mi? Yoğurt. Yapma anneciğim, kesme, tamam mı? Bak bunu kesersen bozulabilir, hava alır. Okey? Seni seviyorum.
Yeah, that's super funny. That's super funny.
Evet aşkım, çok komik diyeceksin.
That's late. So that once you take a
Çok.
Çok komik.
break.
Evet, çok komik.
Okay? Now he cannot have it once you take a break.
Bu da bizim et. Yani et almayalım oraya. Normal tavukları, tavuk da böyle koca kutuda aldık arkadaşlar yerde.
E, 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 n, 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 sh, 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 sh.
Onu da göstereceğim size. Şimdi bunları yerleştireceğim. Bu da ne diyeceksiniz? Bu koca şey. Kaç tane var acaba Nuri içinde bunun?
Let's count them.
Yumurta arkadaşlar bu. Hani yumurta herhalde yüz tane belki vardır diyeceğim de yoktur ya.
Down out.
Dur.
We don't have enough.
Yani
You
Oh.
yüz yirmi mi var içinde?
Oh.
Arkadaşlar biz bunun hepsini tüketiyoruz biliyor musunuz? Bizim evde bir tane yumurta canavarı var. Adı Alim. Şimdi bunları yerleştireceğim. Biz bunları ayda bir kere böyle toplu alıyoruz. Sonra ufak alışverişler için markete gidiyoruz. Bu toplu alışverişimiz.
I made it. Oh.
Bu arada normalde başka bir ze- zeytinyağı kullanıyordum. Sonra bunu kullanmaya başladım. Ya bakın size şöyle söyleyeyim. Türk marketlerinde Türkiye'den gelen zeytinyağları altmış dolara falan satılıyor. Bu yirmi iki dolar. Ee, bu da İtalya'dan gelme gene. Ee, hep böyle eğer ki bir şeyin tadını beğenip beğenmeyeceğimi düşünüyorsam nereden geldiğine bakıyorum. İtalya damak tadı biraz bize benziyor. Ekmekleri, zeytinyağı falan. İtalya ise falan alıyorum. Ya da işte biraz daha Grek tarzıysa alıyorum. Çünkü biraz kültüre, damak tadımız falan benziyorlar galiba. Biliyor yani o zaman. Bunu da buzluğa atacağım. Arkadaşlar Nuru dolabı kurdu. Dedim ki gündüz çekeyim size. Çok güzel. Bakın yani bir kahve köşesi için mükemmel ama sıkıntı ne biliyor musun? Sadece Türk kahvesi makinesi var. Yani şu aradaki mesafe keşke bir tık uzak, yani uzun olsaydı. Hani ben şöyle hayal etmiştim. Kahve makineleri, çay makinesi şuraya, makineler burada, diğerleri. Hiç umduğum gibi olmadı arkadaşlar. Üzdü maalesef ama gene ben video konumu bozmayacağım. Ee, böyle bir kahve köşesi gibi bir derleyip part iki çekeceğim. Yani part bir part iki olarak çekmiştim. Çekeceğim. Çünkü firmalardan gelenler, yani ona göre düzenleyeceğim. Hani sadece Türk kahvesi makinesi olanlar o şekilde kullanabilirler. Öyle düşünün. <laughs> Öyle yani arkadaşlar. Ama güzel olmuş değil mi? Ya bir de alanı falan o kadar güzel ki mesela buraya bardaklarını, kahvelerini falan her şeyini koyabilirsin. Çok güzel. Ya benim bu köşede mesela yoktu böyle bir alan. Şuraya falan asıyordum. Çok da görüntü görüntü. Yani bu olsaydı çok derli toplu olacaktı. Altta falan da bir sürü alanı var.
Baba nerede?
Bakın.
Baba nerede?
Beğendin mi Aydın dolabı sen?
Yeah.
Hmm. Oraya mı koyacaksın?
Yeah.
Aferin benim oğluma. Fındığım benim, yerim seni. Bugün çantayı ilk defa takacağım arkadaşlar. Çantanın rengini de her kombinime gidebilecek bir renk seçtim ve hiç olmayan bir renk. Bu aslında gri tonlarında bir renk. Bayıldım gerçekten. Rengi çok güzel, kalitesi muhteşem. Çantanın büyüklüğü çok güzel. Benim gibi iki çocuklu bir anne için hem şık hem de kaliteli bir çanta. Linkini aşağıya bırakıyorum arkadaşlar, bakmak isterseniz. Ee, bunun yanı sıra bir de ben lacivertli tonlar vardı. Onları da çok bayılmıştım. Lacivert rengini de çok severim. Ona da bakabilirsiniz. Bir daha almak istersem kesinlikle lacivertini alacağım. Muhteşem. Linkini bıraktım. <laughs>